Annem, çok acıktın mı?
Evet.
Hadi o zaman.
Anne,
Annem.
ben babamı çok seviyorum.
Baban da seni çok seviyor.
Biz başardık değil mi?
Başardık anneciğim. Hadi bakalım.
Anne,
Annem.
biz başardık. Babam gelince nereye gideceğiz?
Galiba hiçbir yere gitmemiz gerekmeyecek.
Baba!
Oh, aslan oğlum. Oh maşallah. Kahvaltını yaptın mı?
Ben yaptım ama annem yapmadı.
Niye?
Seni bekledim.
Sen kahvaltını yaptığına göre şu arkada acayip bir oyuncak var. Bakmak ister misin ona?
Sonra da gideceğiz değil mi?
Gideceğiz, gideceğiz. Hadi bakalım. Biraz otur şöyle. Nefes. Ben pek iyi değilim. Ne hissettiğimi bilmiyorum. Ne hissetmem gerektiğini de.
Biliyorum. Yani sen gittikten sonra Fikret Bey'in adamlarından biri bir mektup getirdi.
Fikret Bey mi? Ne yazaydı mektupta?
Herhalde sen mezarlıkta ne duyduysan o.
Mektupta senin belki onu vurabileceğini söylüyordu. Ama ben hiç ihtimal vermedim. Çünkü ben senin merhametine güveniyorum. Tahir biliyorum kafan çok karışık.
Boş. Bomboş. Kafamın içinde esneyen bir boşluk. Benim içine doğduğum ailem. Ailem mi değilmiş yani? Anlamayırım ki. Anlamayırım da anlatamayırım da.
Tahir. Belki yaşadığımız şeyler aynı değil. Ama ben seni anlıyorum. Yani kafan karışıyor. Anlamıyorsun, anlayamıyorsun, anlatamıyorsun. Ama anlatmak iyi geliyor. Yani bana iyi gelmişti. Çünkü sen bana hem nefes oldun. Yaralarımı sardın. Belki sana da anlatmak iyi gelir. İzin ver ben de senin yaralarını sarayım. Birlikte anlayalım.
Mezarlığa çıktım. Amcamın mezarına. İsim babam olduğunu düşündüğüm amcamın mezarına. Ben en azından öyle olduğunu düşünüyordum.